Herkese merhaba, nasılsınız görüşmeyeli? Umarım hepiniz çok iyisinizdir, çok mutlusunuzdur, çok da sağlıklısınızdır. Geçen hafta yüz yogası mix, hatta geçen hafta değil ondan önceki hafta yüz yogası Mix'in birincisini paylaşmıştık. Alt yüz için geçerliydi o. Bu hafta da yüz yogası mix 2 yani üst yüz ne yapacağız? Bu alnımızdaki çizgileri açacağız. Kaş ortasındaki çizgileri açacağız. Kaz ayaklarını hafifleteceğiz. Göz altını biraz rahatlatacağız ve en son elmacıklarla bugün bu videoyu <laughs> halledeceğiz. Şimdi yavaştan eğer ki yüzünüzde herhangi bir makyaj varsa, elleriniz temiz değilse böyle bir yıkayın, temizlenin, gelin. Gelirken de yanınızda eğer ki böyle cildinize iyi gelen güzel bir cilt bakım yağı varsa onu da alın gelin. Çünkü bu bölgeler biraz hassas bölgeler olduğu için orada hareketleri yaparken ekstra kırışıklık olmaması açısından, çekiştirirken herhangi bir kırışıklık olmaması açısından orayı biraz kayganlaştırmamız gerekebilir. Özellikle çok hassas derilerde. O yüzden yanınızda eğer ki istiyorsanız cilt bakım yağınızı da getirin. Ondan sonra videoya başlayalım. Şimdi ben de saçlarımı topladım geldim çünkü sonra bana diyorsunuz ki o saçlarla hareketleri yaparken daralmıyor musun? Ya aslında ben daralmıyorum ama işte siz daha net görün hareketleri diye saçlarımı topladım geldim. Şimdi ilk hareketimizle başlıyoruz. Elinize ilk önce yağ getirenler olduysa, yağ kullanmak isteyen olduysa parmağınıza bir iki damla alın ve şu bölgenize ve şu bölgenize o yağı yedirmenizi istiyorum. Şimdi hareketi anlatıyorum siz onu yaparken. İlk hareketimiz kaş ortası ve alın çizgilerine yönelik. Parmaklarımızı şu şekilde çengel gibi yapacağız ve ilk başta kaş ortamızı ele alacağız. Kaş ortasında bazı insanlarda çok yoğun bir çizgi oluşabiliyor. Bunu rahatlatmak için bu kaşı gerdirmeniz gerekiyor. Yani o gerginliği hafifletmek için, o çizgileri açmak için biraz o kısmı gerginleştirmemiz gerekiyor. Çengel yaptık ve kaşlarınızın başlangıç hizasına parmaklarınızı bu şekilde bastırdıktan sonra geriye doğru açıyorsunuz. Açtığınızda zaten bu kısım gerginleşiyor ve kaşlarınızı çatmak isteseniz de çatamıyorsunuz ve orada herhangi bir kırışıklık oluşamıyor. Burada birkaç nefes şimdi bekleyelim. Sonra geriye doğru çektim ve bıraktım. Akupunktur noktalarına kadar her zaman geliyoruz ve bırakıyoruz. Şimdi bir kez daha yapacağız bu hareketi. Daha sonra alına geçiyoruz. Çengel yaptık parmakları. Omurgam dik. Açtım kaş aramı. Çatmaya çalış bakayım, çatabiliyor musun? Çatamıyorsun. O zaman hareketin doğru. Bekliyorsun. Omurgan dik. Derin nefes al, ver.
Kaş aranın ne kadar rahatladığını hisset. Kamburlaşmadan, dimdik, derin nefeslerle bu hareketi biraz daha devam ediyoruz. Şimdi ellerimizi hiç yerinden oynatmadan geriye doğru bastırdık, çektik ve bıraktık. Şimdi geliyoruz diğer hareketimize. Aynı şekilde parmaklarımızı bu pozisyonda alnınıza koymanızı istiyorum. Şu şekilde yerleştirdiniz ve burada baskı uygulayarak kenarlara doğru bu parmaklarla alnınıza masaj yapıyorsunuz. Bu buradaki çizgilerin rahatlamasına, açılmasına oldukça yarayan bir hareket. Özellikle şu an cilt bakım yağıyla yapıyorsanız inanılmaz bir rahatlama hissediyor olabilirsiniz. Bu harekete benimle beraber devam edin. Derin nefes alıp verin. Nefes çok önemli çünkü nefes sizin aslında nefes tek başına nefes bile vücudunuzun şifalanmasına, daha da yenilenmesine yardımcı olabilir doğru nefes tekniği. O yüzden nefes almayı sakın ihmal etmeyin bu hareketleri yaparken. Tamamdır, yeterli. Şimdi geliyoruz kaz ayaklarına. Kaz ayaklarını açmak istiyorsak da bu iki parmağımıza ihtiyacımız var ilk hareketimiz için. İşaret parmaklarınızı kaşınızın bitiş noktasına ve baş parmaklarınızı da hemen elmacık kemiğiniz, burada bir yükselti var ya, hemen onun bittiği noktaya yerleştirin. Ve daha sonra burada derinizi şu şekilde açıp tonlayın. Geriye doğru açtınız ve tonladınız. Ve burada bir süre bekleyeceğiz nefesle. Dilerseniz size bir tavsiye. Ben mesela bu hareketi yapıyorsam eğer bu noktada derin nefesler eşliğinde gözlerimi sağ, sol, böyle çaprazlar, üst, alt, yollayabildiğim en uzak noktalara yollayarak aynı zamanda göz egzersizi de yapmış oluyorum. Bu göz sağlığınız için çok önemli ve aynı zamanda göz çevrenizdeki kan akışının hızlanmasını, rahatlatmasını sağlıyor. O yüzden yapabilirsiniz şu an. Bir süre daha böyle kalıyoruz.
Şimdi geriye doğru taşıdın, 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 taşıdın ve bıraktın. Kaz ayakları için ikinci hareketimize geçiyoruz. Pıt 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 parmaklarımıza ihtiyacımız var. Parmak uçlarımızla yapacağız bu hareketi. İlk başta bu taraftan başlayacağım, göstereceğim. İki tarafa da uygulayacağız bu hareketleri. Şu şekilde parmak uçlarımızla hafif hafif böyle çekiştirdikten sonra, çekiştirmek de denmez aslında. Tampon hareket yapıyoruz ama yukarı doğru, üst tarafı yukarı doğru, altı aşağı doğru çekerek tampon hareketler. Ardından nefesle açacağız, tamam mı? Sizden bunu istiyorum. Geldik. Nefes verirken aç. Nefes verirken aç. Omurgan dik. Derin nefesle. Pıt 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 pıt. Verirken aç. Şimdi bu hareket aynı şekilde bu tarafa da yapılacak. Yüzün her yerine eşit davranmak çok önemli. Çünkü eşit davranmadığınız takdirde ne oluyor? Yüzünüzün bir tarafı daha sarkık olabilir, daha kırışık olabilir. Yani daha az ilgilendiğiniz taraf her zaman mutlaka daha sarkık olur, daha kırışıklıklar orada yoğun olur. O yüzden buraya kaç yaptıysak buraya da o kadar yapacağız. Şimdi geldik buraya. Yaklaşık bir sanırım 10 tane yaptım. Ve 10. Buraya 10, buraya 10 yaptık. Şimdi geldik göz altlarına. Göz altlarında kararma, böyle morarma problemi yaşıyorsanız bilin ki buradaki bizim damarlarımız yüzeye çok yakın. Ve yüzeye çok yakın olmasının üstüne bir de buradaki derimiz aşırı ince. O yüzden damarlarda biliyorsunuz yüzde kan dolaşımı her zaman çok rahat bir şekilde sağlanmıyor. Ve damarlarda kan toplandığında da deri de çok ince olduğu için, damarlar yüzeye çok yakın olduğu için burada o aslında kan kararma, morarma gibi gözüküyor. Aslında o bir farklı bir şey değil. Damarınızdaki kan, yani daha ötesi bir şey değil. Onu rahatlatmak için de şu an şu şekilde tampon hareketlerle ne yapacağız? Buradaki kan akışını hızlandıracağız. Göz çevremizi biraz rahatlatacağız. Daha da aydınlık olmasını sağlayacağız.
Evet. Evet. Şimdi geldik elmacık kemiklerimize. Elmacık kemiklerimizi de belirginleştirmek istiyorsak, var olan elmacık kemiklerinin birazcık daha ön plana çıkmasını istiyorsanız yapmanız gereken bir hareket göstereceğim size. O da şu üç parmağınızı kullanmak. Şu şekilde başlangıç noktası, orta nokta ve bitiş noktasına basınç uygulayıp bırakıyorsunuz. Derin nefesler eşliğinde buradaki kemiğin etrafındaki kasları sıkılaştırmaya yarayan bir hareket. Kemiğimizin etrafındaki kaslar sıkılaştıkça zaten sizin var olan kemiğiniz daha ön plana çıkıyor. Yani şuradaki kasların sıkılaştığını düşünün. Daha da sıkılaşıp içine böyle çekiliyorlar ve var olan yüz hatlarınız sizin aslında daha çok ön plana çıkıyor. Birkaç tekrar daha devam edelim. Derin nefesler eşliğinde bıraktık. Şimdi şöyle bir gelin. Şu şekilde kulaklarınızın arkasına doğru elinizi yollayın. Bunu da buradan toplayın. Böyle sanki yüzünüze bir taç takar gibi. Şöyle bir yüzünüzü gerdirin. Nefes verirken dudakları uzatabildiğiniz kadar ileriye uzatın. Derin nefes. Ellerinizle çok güzel kavradınız yüzünüzü, geriye doğru çektiniz. Bir kez daha. Ve bıraktık. <laughs> Biter bitmez ilk iş tabii ki hemen saçlarımı açtım. Şimdi bizim üst yüz için bu videoluk yapacağımız hareketler bu kadardı. Umarım böyle bu kısım güzelce bir rahatlamıştır. Orada herhangi bir kırışıklık, çizgi varsa güzelce açılmıştır. İşte dediğim gibi cilt bakım yağıyla yaparsanız çok daha güzel bir etki alırsınız. Ben neden yapamadım? Benimki bugün bu videoyu çekeceğim gün yoktu. Şu an bitmişti yani hani. Şu anda tedarik edemediğim için de bu videoyu da çekmem gerektiği için de ben kullanamadım ama mutlaka ben de kullanırdım şu an olsaydı. Instagram adresimi buraya bıraktım. <laughs> Böyle benim videolarımla alakalı herhangi bir sorunuz, merak ettiğiniz bir şey varsa bana mutlaka oradan yazın. Ben mutlaka cevap veriyorum. Bu arada TikTok hesabımı da buraya bırakıyorum. Artık oradan da aktif olarak böyle kısa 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 böyle işinize yarayacak şeyler paylaşmaya başladım. Eğer ki o mecrayı kullanan varsa oradan da beni takip etmek isterse diye adresi buraya bıraktım. Oraya da beklerim. Bu arada benim videolarımı izleyip hatta beğenip ama kanalıma abone olmayan çok büyük bir güzel insanlardan oluşan bir kitle var.
Onlardan da istiyorum ki eğer ki gerçekten videolarımdan memnunsanız, videolarımdan faydalanıyorsanız kanalıma abone olun ki ben de daha çok böyle teşvik olayım, daha çok böyle motivasyon olsun benim için ki sizler için daha güzel içerik üretebileyim. O halde bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar hepiniz çok mutlu kalın, sağlıklı kalın ve hoşça kalın.